Bu arada Galatasaray Slovenya'nın Bled kasabasında yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Yeni transfer Engin Baytar'ın da katıldığı yeni sezon hazırlıkları çerçevesinde teknik direktör Fatih Terim'in futbolcularına yaptırdığı taktik antrenmanları ise oldukça ilgi çekiyor.
Evet, gol, gol! Zorla gidiyor top kaleye. Bravo Aydın. Aferin, bravo. Selçuk, 5 saniye. 5. Oyunu tek taraflı oynamıyoruz değil mi? Oo, gol oldu. Gol oldu. Gol, gol, gol Giucani. Nando. Nando. Evet, hoppa. Bravo. Dön, dön, dön Engin, unutma markajı. Bravo. Aydın, aferin. Antrenmanların tutulmaz oyuncu.
Kaderi takip
Evet, ödeştik. Olympiakos maçında ödeştik. 1-1 oldu. Kalemizde kaleci yok. En az risk. Topun bizde kalması lazım. Herkes hareketli. Gir, gir oyna. Kendine güven, gir oyna.